Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve 2024 Burçlar serisinde sıra Akrep Burcu'na geldi. Bakalım Akrep Burcu için 2024 Vedik Astroloji ve Sideral Zodyak'a göre neler fısıldıyor? Hep birlikte bir inceleyelim. Hadi akrepler, buyurun gelin çayınızı kahvenizi alın, size anlatacaklarım var. Eğer bana deseler ki bu yıl aşk ve ilişkilerde en şanslı burç hangisi, ki genelde hani bu tip şeyleri böyle işte en şanslı burç şu, en işte bahtsız bu, yok en paralı bu sevmem. Çünkü doğru bulmuyorum. Her şey bizim kendi haritamız üzerinden aktif oluyor. Ama daha yıla girerken bile hani etrafımda gördüğüm yükselen akreplerin aşk alanlarında, ilişki alanlarında, hayatlarındaki keyif alanlarındaki değişikliklerden bile ölçümleyebiliyoruz. Bu yıl aşk ve ilişkilerde gerçekten özellikle yükselen akrepler için çok şanslı bir dönem var diyebilirim. Bekar akrepler önemli bir fırsat dönemi sizin için her şeyden önce. Şimdi buna ne neden oldu? Rahu'nun kader gezegeni olarak bizim bu sistemde anlattığımız Rahu'nun tam aşk, ilişkiler, duygusal hayatınız, kişisel alanlarınız aslında. Kişisel alanlarınız şöyle biraz daha eğlence, keyfi gösteren noktaya geçmesiyle oldu. Tam yılın aslında sonuyla birlikte oldu bu enerjide. Geçmesiyle birlikte oldu ve Ketu da onun tam karşısında hedeflerinizi, ideallerinizi, sosyal alanlarınızı gösteren noktaya doğru ilerledi. Bunun manası şu: öncelikle kati hedefler koymayın bu sene. O hesapladığınız şeyler net, hani kontrolcü bir yapınız vardır. Her şeyi kontrol etmeyi seven, her detayı daha iyi bilmek isteyen, her şeyi kendi düzeni içerisinde kontrol etmekten hoşlanan bir yapınız vardır. Bu aslında güneş içinde, yükselen içinde, ay burcu, akrep olan içinde geçerlidir. Ama bu sene öyle bir sene değil. Bu sene kontrol senesi değil, akışa bırakma senesi öncelikle. Aslında biraz herkes için bu etki var. Sizin için daha yoğun şekilde var. Dolayısıyla hayatı, ideallerinizi, yapmak istediklerinizi, hedeflerinizi biraz bu yıl 2024'te gidişata bırakıp hayatın getireceklerine göre plan yapmayı, daha çözümsel yaklaşmayı deneyimlemenizi gerçekten tavsiye ederim. Çünkü bunu yapmanız durumunda çok daha iyi sonuç almanız olası olacak. Özellikle yükselen akrepler için de aşk, ilişkiler, duygusal alanları, keyif noktaları, hayatın içinde kişisel gelişimlerini gösteren noktalarda değişim, yeni fırsatlar, çok enteresan etkiler söz konusu. Yeni bir eğitime geçebilirsiniz. Bu eğitim sizin hayatınızda bambaşka ufuklar açabilir. Hayatınızda hiç denemediğiniz şeyleri, işinizi yaparken, hayatı ele alırken, herhangi bir durumda hiç denemediğiniz şeyleri ortaya koyma cesaretini kendinizde bulabilirsiniz.
Aşkta, ilişkilerde yepyeni limanlara ya da yepyeni açık denizlere yelken açmanız söz konusu. Hayatınızda, aşkta, ilişkilerde, duygusal noktalarda son derece hareketli bir süreç var. Aynı zamanda kişisel gelişimle ilgili, hobilerinizle ilgili, hayatınızda daha kişisel alanlarınızla ilgili, belki güzellik, belki kendi iç dengeniz, iç bakımlarınızla ilgili de dikkatinizin burada olacağı, burada odaklanmanız da gereken aslında yer burası. Bu noktaların daha kıymetli, daha kolay olduğunu, daha akıcı olduğunu gösteren etkilerle 2024'ü hem gireceksiniz hem geçireceksiniz. Bu noktada şanslı enerjileriniz var. Burası sadece kişisel alan değildir Vedik astrolojide. Aynı zamanda şans etkileridir. Hayatınızdaki sınavları, hayatınızdaki şansları, çok sınavları daha rahat verip hayatınızdaki şansları daha çabuk, daha kolay şekilde yaşamınıza alma potansiyeliniz var. Tek bir şartla sürekli kontrol etmeye, sınırları çizmeye ve her şeyi kendi kontrolünüzde ve hani kontrol içerisinde yürütmeye çalışmadan biraz akışa bırakarak gelenin nasıl geldiğini izleme haline biraz daha geçerek ve olması gerektiği gibi hareket etmeye gayret ederek. Bu arada Satürn, tüm bunlar olurken Satürn geçen yıldan beri yuva, ev, iç alanlarınızı gösteren noktada biraz iç sıkıntılarınızı, kendi yuvanızla, ebeveynlerinizle, kendi iç dengenizle ilgili sıkıntıları ve sorunları aktif etme potansiyeli içinde bu süreci deneyimletiyor. Öncelikle Satürn'ün en önemli etkisi bu. Şimdi bu biraz daha böyle devam edecek. Dolayısıyla Satürn'ün bu alanda daha çok hani iç sıkıntılar, evle, yuvayla ilgili değişiklikler bunları çok desteklemiyor. Gayrimenkullerle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu alanlarda bir takım problemler olabilir. Ev ve yuva alanlarında bazı karışıklıklar olabilir. Ebeveynlerinizle ilgili sağlık problemleri, onlarla uğraşmanız gereken şeyler olabilir. Biraz burası da devam ediyor ama bir taraftan da kendi kişisel alanlarınıza, kişisel deneyimlerinize, kendi kişisel hayatınıza da yer açarak ilerlemeniz gerekiyor. Bunun içine aşk girebilir, ilişki girebilir, hobileriniz girebilir, çok önemsediğiniz bir eğitim girebilir. Hani neyse o sizin için kişisel alanlarınız, buraya hayatınızda yer açmanız gerekiyor. En önemli püf noktası bu. Yoksa aile içerisinde evle ilgili, gayrimenkulle ilgili, ebeveynlerle ilgili, onların sağlıklarıyla ilgili bazı pürüzler belki biraz daha devam edebilir. Büyük bir kısmı 2023'te geçmiş olmakla beraber ama kendi alanlarınıza da kesinlikle yer vermeyi unutmadan bu yılı yönetmeniz son derece kıymetli olacak. Mayıs 2024'te Jüpiter tam karşı alanınıza geçecek, burç değiştirecek ve işte burada evlilik, ikili ilişkiler, bu noktalarda değişik deneyimler ve değişik fırsatlar söz konusu olabilir. İşinizle ilgili fırsatlara açık bir dönem geçireceksiniz. Yeni teklifler gelebilir.
Evlilik, ikili ilişkiler, ortaklı iş teklifleri, iş ortaklıkları, iş görüşmeleri, her türlü ortaklığı alan yeni partnerler ya da partnerinizle, evliliğinizde, eşinizle hayatınızın daha dengeli, daha güzel, daha mutlu olduğu bir sürece geçme şansınız da yüksek olacak. Yani ikili ilişkiler, ortaklı alanlar, iş teklifleri, aşkta, evlilikte Mayıs'tan itibaren yaz aylarıyla beraber yılın sonuna kadar son derece şanslı bir dönem var. Özellikle yaz ayları bu anlamda çok keyifli geçirme şansınız yüksek olacak. Tutulmalar ne zaman? Mart, Nisan ve Eylül, Ekim aylarında bu sene tutulmalarımız vardı. Bunlar özellikle aşk, ilişkiler, hedefleriniz, duygusal alanlarla ilgili noktaları çok aktif kılma enerjisi içinde. Mart ve Nisan tutulmalarında ilişkilerle ilgili bir dönüşüm olabilir ama Eylül-Ekim tutulmalarında iş, kariyerle bağlantılı yeni bir süreci deneyimlemeniz söz konusu olabilir. Biraz Mars'a bakalım. Bu yıl Nisan sonu Mars aşk ve ilişkiler alanınızda olacak. Burada işte hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Temmuz ortasından Ağustos sonuna kadar da ikili ilişkiler alanınızda seyredecek ki işte burada önemli noktalar var. Aktivasyon çok yüksek olacak, koşturmalarınız çok yüksek olacak. Yürümeyen, zor giden bir ilişkide bazı zorluklar, iplerin kopmasına varabilecek noktalar olabilir. Ama yeni bir ilişki, evlilik kararı ve benzer bir noktada da cesur adımlar atma potansiyelini yüksek tutacak teklifleri. Yani yaz aylarının sonu, özellikle Temmuz'un ortasından Ağustos sonuna kadar olan kısımda hayatın size bir şey getirmesini bekleme noktasında olmayacaksınız. Siz hayattan bir şeyler alma ve gerekirse savaşma, ikili ilişkilerinizde, işinizde, hayatı yönettiğiniz sizin için önemli alanlarda savaşma eğiliminizi yüksek tutacak etkilerden geçeceksiniz. Venüs Mayıs'ta tam karşı alanınızda Jüpiter'le beraber yılın en şanslı zamanları olabilir sizin adınıza. Mayıs ayı çok kısmetli, güzel etkiler var. Hem işte hem aşkta hem hayatın genel enerjisinde fırsatlar açısından da çok çok güzel etkiler var. Jüpiter, Güneş ve Venüs Mayıs'ta tam karşı alanınızda teklifleri, hayatın açılımlarını, güzel enerjileri, bütün o kapıları size açma potansiyelinde inşallah en güzel şekilde değerlendirmek nasip olsun. Sağlıkta omurga, bel bölgesi ve kistik oluşumlara biraz bu yıl dikkat etmek gerekiyor. Renklerden pembe, gül rengi ve yeşili özellikle size öneririm sevgili akrepler. Taşlardan da pembe kuvars ve ay taşı necefi tavsiye ederim. Evet sevgili akrepler, diliyorum ki şahane bir sene geçirin. Her şey gönlünüzce ilerlesin. Aşkta öncelikle, Sevdiğiniz alanlarda, keyif aldığınız alanlarda, sizi ne mutlu ediyorsa o alanlarda hayat size gülümsesin inşallah. Şansınızın, bereketinizin, bolluğunuzun daim olacağı şahane bir sene diliyorum. Hafta diyecektim az kalsın alışkanlıkla. Şahane bir sene diliyorum. 2024 size ve sevdiklerinize güzellikler getirsin. Su gibi geçsin inşallah. İyi yıllar, iyi seneler.